Peki vücudun hangi bölgesine yapılıyor bu böyle bir şey?
E işte kulaktan size söylüyorum.
Kulaktan. Ha, evet.
Kulakta mesela şurada iki tane noktamız var. Şu mesela, şundan şu. Bunlar korku noktaları. Ama bunları tabii size şimdi açsam fizik, kimya, farmakoloji falan girecek. Kafamız karışacak. Onları ben zaten anlatacağım.
Hı.
Yani insanın korkusu niye geçer? Şimdi tabii burada herhangi bir şey söylerken mutlaka neden diye bir soru sorulur size. Onun cevabını verebilmeniz lazım.
Peki ben şimdi
Onun için sizin yerinize bir doktor arkadaşım olsa bana muhakkak soracaktır. Ya bu korkuyu geçiriyor ama nasıl? Yani haklı olarak soracaktır bunu. Biz de ona gayet güzel cevapları veririz.
benim aklıma gelen soru belki biraz fazla amatör bir soru olacak ama böyle bir şey, bu kadar etkin bir şeyi, gol kaçırma korkusuna son verme, kırmızı kart görmeme. Neden kulak desem?
Neden?
Kulak.
Ha. Şimdi bakın, kulak kepçesi, şimdi insan biraz derinine ineceğiz. Çok güzel bir soru değil bu. Şimdi insan vücudu deriden yapılmış ya. İşte insan vücuduna yönelik dışarıdan herhangi bir dürtü, herhangi bir uyaran, diyelim ki elinize dokundunuz ya da iğne batırdınız ya da ne bileyim yandı eliniz ya da şuraya dokundunuz, bu, deri, bu sert mi yumuşak mı his almak istediniz. Bütün duyular, görme, işitme, tat alma vesaire, e, bir nevi bir kilide girmeden, yani elinizde bir anahtar var, o kilide uydurmadan o anahtarı vücuda giremez. Yani her duygunun, her uyaranın vücuda girmesi için bu kilit noktalarını açması lazımdır. Bunlara reseptör denir tıp dilinde. Bağlantı noktaları. Her duyunun, her hissin, her uyaranın insan vücuduna girebilmesi için bu reseptör dediğimiz alanı geçmesi lazım. Oraya bağlanması lazım. Mesela AIDS virüsü insan vücuduna girecekse bu kendine uygun bağlantı yerlerini bulması lazım. Onlar da bizi koruyan T lenfositleri mesela. Şimdi niye bunu söylüyorum? İşte insan vücudu, Çinliler mesela bir sürü nokta bulmuşlar insanlarda. üç bin sene evvel milattan. Niye bulmuşlar? Şimdi düşünüyoruz. Adam o noktayı nasıl bulmuş? Hakikaten doğru bulmuş. Biz şimdi bir yerimiz ağrısa burayı, burası ağrısa ovarız değil mi? Şimdi ovmaz mısınız? Şuranız ağrısa burayı ovarsınız. Tabii senelerce ova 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 bir yerleri bulmuşlar onlar. Yani aşağı yukarı. Şimdi yapılan araştırmalar, mikroskopik araştırmalar göstermiş ki o bulunan noktalarda hemen yakınındaki bölgeye göre iki misli fazla bağlantı noktası yerleri var. Reseptör. Yoğun yani. Bu reseptörün yoğun olması bir duyunun, bir uyaranın daha kolay algılanmasına neden olur. Şimdi kulak kepçesinin böyle bir durumu yok. Kulak kepçesi ister hasta olun ister olmayın sinyal, yani hasta olmayan insanda sinyal vermez. Şimdi şurada noktalar ya, var ya, hani şurada nokta gösterdim size.
Evet.
O noktalar hasta insanda bulunur. Ama vücuttaki noktalar sadece Her zaman bulunur. Sadece hastalıkta değil. Hasta da olsak bulunur, sağlıklı da olsak bulunur, ölsek de bulunur. Çünkü orada bir yapı var. O yapı yoğun bir yapı. Kulakta öyle bir şey yok. Yani hasta olmayan birinin kulağını muayene ettiğiniz zaman hiçbir şey bulamazsınız. Hastaysa bulursunuz. Önemi oradan çıkıyor. Yani kulak noktası size yön gösteriyor, yol gösteriyor. Diyor ki bu adamın korkusu varsa burada bu nokta var. Buradan tedavi edebilirsin. Vücutta öyle bir nokta yok. Ya da midesinde ülser var ya da gastrit var, asiti fazla çıkıyor. Ona ait bölgede hastalık noktası bulursunuz. Yoksa bulamazsınız. Bulduğunuz o noktadan ben kulak akupunkturunun vücut akupunkturuna üstünlüğü odur. Zaten bugün dünyada iki türlü akupunktur var. Biri kulak, biri vücut. Kulak akupunkturunu yapabilmeniz için noktayı bulmanız yeterli. Çünkü hastalık durumunda var. Vücut akupunkturunu yapabilmeniz için mesela A hastalığında dört noktayı ezberleyeceksiniz. B nokta, B hastalığında beş noktayı, o noktaları bilmeden akupunktur yapamazsınız. Halbuki burada sizin her bulduğunuz nokta sizdeki bir hastalığa işaret eder. Anlatabildim mi? Biraz karışık oldu ama.
Evet, yok, gel, anlamlı oldu gerçekten. Ee, peki akupunktur ve zayıflama insanların uzun dönemlerden beri e, takıldığı konulardan biri. Bizim ülkemizde de artık obezite bayağı ciddi bir sorun. Spor salonlarında bazen yetmiyor.
Size lüzum yok ama tığ gibisiniz maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim. Ee, peki bunun e, bağlantısını nasıl kurmak lazım? Nasıl düşünmek lazım? Akupunktur ve zayıflama.
Şimdi bu da çarpıcı bir cevap olacak tahmin ediyorum. Akupunktur kimseyi zayıflatmaz. Çarpıcı oldu mu?
Son derece.
Şimdi bakın gazetelerde çıkıyor. Ben şiddetle karşıyım buna. Sanki günümüzde akupunktur zayıflamak için zayıflamayı sağlasın diye ya, uydurulmuş, bulunmuş bir yöntem. Öyle değil mi? Hani hangi sayfayı açsanız akupunkturla ilintili. Akupunktur haftada beş kilo verdirir, on kilo verdirir, ne verdirse verdirir. Yok öyle bir şey. Akupunktur zayıflatmaz. Zayıflatan diyettir. Şimdi diyeti yapabiliyorsa bir insan, yani siz yapabiliyorsanız doktora ihtiyacınız yok. Gidersiniz bir diyetisyenden güzel bir diyet alırsınız. O diyeti uygularsınız ve zayıflarsınız. Akupunktur ne yapar? Zayıflamaya yardımcı olur. Yani diyeti yapamayan birisi varsa o diyeti yaptırabilir. Ha, o diyeti yaptırabiliyorsa gene zayıflatan diyettir. Anlatabildim mi? Yani akupunktur insanı tok tutabilir. Akupunktur insanın mide kazınmalarını önleyebilir. Akupunktur insanın yemeğe karşı saldırganlığını, temin söyledim ya bir noktadan rahatlatabilir diye. Saldırganlığını önleyebilir. Böylece diyeti daha rahat yapmasını sağlar. Yoksa ye diyorlar ya bazen işte e yani ben diyet yapacaksam ne lüzum var? Yani şöyle lanse ediliyor akupunktur. Akupunktur yaptırın, yiyin için zayıflarsınız. Yok öyle bir şey yani. Yani saçma bir şey olur yani.